Evet arkadaşlar, bugün size pekmez tahinle yaptığım harika bir kurabiye tarif vereceğim. Herkese iyi seyirler. Yoğurma kabının içine iki yüz elli gram tereyağı ve margarin karışık iki yüz elli gram erittim. Onu boşalttım önce. Sonra beş yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı tahin, üç yemek kaşığı pekmez, bir yumurta sarısı. Yumurtanın akını üzeri için kullanacağım, onu ayırıyorum. Yumurta sarısını da ekledim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ekleyip önce bunları karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerine bir bardak un ekliyorum. Unu iyice karıştırdıktan sonra ikinci bardağımı ekliyorum. Üçüncü bardak unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. üç bardak su bardağı unu ekledim arkadaşlar. Kıvamı tam güzel oldu. Kurabiye hamurlarında her zaman unumuzun ölçüsünü kontrollü bir şekilde eklememiz lazım. Evet arkadaşlar, hamurun kıvamı gayet yumuşak bir hamur. Şimdi hamurum hazır. Bundan cevizden biraz büyük bezeler alıyorum. Avucumun ortasında biraz açıp ortasına böyle yarım cevizi bıraktım. Bu şekilde. Şimdi önce yumurta akına batırıyorum. Sonra susama batırıyorum. Böyle yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimin hepsini hazırladım. Bir tepsi kurabiye çıktı. Önceden ısıttığım yüz seksen derece altı yüz fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Evet, kurabiyelerim yirmi dakika sonunda çok güzel pişti. Şu anda çok sıcak. Servis yapmak için biraz soğumalarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakıyorum.
Pekmez ve tahin, pekmez, tahin ve ceviz üçlüsünün verdiği mükemmel tat var kurabiyede. Bu inanılmaz lezzeti mutlaka denemenizi isterim. Böylelikle bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.